Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bir Ramazan günlüğünde daha bizleri sizlerle, sizleri de bizlerle buluşturan alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediyorum. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, Ramazan günlüğünde bugün şöyle beraberce bir sure-i celileye misafir olalım istiyorum. Ve onun üzerinden almamız gereken bazı mesajları da inşallah yine beraberce almaya çalışalım. Kıymetli kardeşlerim, çağımızın sorunlarından bir tanesi de hepinizin malumu olduğu üzere ruhi dediğimiz, yani psikolojik sorunlar. Bu sorunların her biri belki de her gün katlanarak hayatımızda daha fazla yer bulmaya devam ediyor. Bizler artık nasıl ki vücudumuzun azalarındaki hastalıkları, sıkıntıları konuşuyorsak, bugün belki her zamankinden daha fazla psikolojik sıkıntılarımızı, sosyolojik sıkıntılarımızı, ruhumuza sinmiş bazı sıkıntıları daha fazla konuşmaya başladık. İşte tam da burada Kur'an-ı Kerim'den bir ayet karşımıza çıkıyor. Daha doğrusu bir sure karşımıza çıkıyor ve o sure hem muhtevasıyla karşımıza çıkıyor hem de vermiş olduğu mesajlarla, ismiyle de karşımıza çıkıyor. İnşirah suresi diye okuduğumuz, gönül serinliği, kalp serinliği anlamına da gelen bu sure aslında ruhi sıkıntılarımızın, psikolojik sorunlarımızın da nasıl çözüleceğine dair bize bazı yöntemler gösteriyor. Peki bu surede Rabbimiz bize ne söylüyor? Çok şey söylüyor ama biz iki şeyin altını şu mübarek Ramazan gününde beraberce sizlerle çizmek istiyorum. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu surede Rabbimiz bize zorluğun, meşakkatin, sıkıntının müstakil olmadığını söylüyor. Yani zorluk dediğimiz şey aslında iki kolaylığın arasına sıkışmış bir şeydir. Kolaylık vardır, zorluk vardır ve o zorluğun ardından yine kolaylık kapıda beklemektedir. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا buyuruyor Rabbimiz. Her zorluğun ardından bir kolaylık mutlaka vardır. Yani kışların ardından baharlar gelecektir. Kararan gecelerin ardından gündüzler gelecektir.
Soğuğun ardından sıcaklar gelecektir. Nerede bir zorluk, bir sıkıntı varsa Rabbimiz onun ardına mutlaka bir güzelliği, bir nimeti bırakmıştır. Hayatta da böyle değil midir? Bir şeyin kıymetini bilebilmek için o kıymetini bileceğimiz şeyin zorluğunu çekmemiz gerekir. Zorluğunu çekmediğimiz, sıkıntısını çekmediğimiz şeyin kıymetini de bilemeyiz. İnsanoğlu böyledir. Alın teri akıttığımız, zihin teri akıttığımız, emek verip de elde ettiğimiz şeylerin kıymeti vardır. Mesela iftarın kıymeti de böyledir. Niye iftar sofraları diğer sofralar gibi değildir? Çünkü bir günlük yaşadığımız açlığın, susuzluğun, nimetlerden mahrumiyetin kıymetini bildiğimiz, kıymetini anladığımız yerdir iftar sofraları. Hayat da böyledir. Neyin kıymetini bilmek istiyorsak, kıymetini bilmemiz gereken şeyin emeğini bir şekilde çekmemiz gerekir. Mahrumiyetini çekmemiz gerekir. Onun için mahrumiyet nimetinden de mahrum olmamamız gerekiyor. Ramazan mahrumiyet nimetini bize tattırarak bazı şeylerin kıymetini bilmemizi, kıymetini daha fazla içselleştirerek idrak etmemizi sağlıyor. Bir başka mesajı da bu ayetin şudur kıymetli kardeşlerim. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Bir işten şöyle boşaldığın zaman, bir işi bitirdiğin zaman başka bir işe yönel der Kur'an bize. Yani ne olursa olsun hayatında boşluğa imkan verme, boş kalmaya fırsat verme der. Kendini meşgul et der. Üretmeye, çaba göstermeye, gayret etmeye, ter akıtmaya devam et der. Onun için mümin tüketen değil, mümin el uzatan değil, mümin başkalarının eline muhtaç olan, başkalarının eline bakan değil. Mümin eğer mümkünse kendisine uzatılan ellere yardım etmek için el uzatan, mümin sürekli tüketen değil, aynı zamanda da üreten insan olmak zorundadır. Kıymetli kardeşlerim, şu Ramazan mevsimini eğer bir mektep olarak görürsek, bu mektebin bize vereceği mesajlardan biri de şu olmalıdır. Bizler hayatının her alanında başkalarının sırtından geçinen değil, başkalarına yük olan değil, mümkünse başkalarına destek olan, hayatı boyunca tüketmeye dayalı bir hayatı değil, üretmeye adanmış bir hayatı yaşayan müminler olmak durumundayız. Aslında gönül serinliği dediğimiz, kalp serinliği dediğimiz, psikolojik olarak kendimizi iyi hissetmeye yönelik bir hayatı yaşamak da istiyorsak, işte bununla da kastettiğimiz şey biraz da buradan geçiyor. Çalışacağız, üreteceğiz, gayret göstereceğiz, alnımız terleyecek, Gözümüzden yaş akacak, zihnimiz düşünecek, kalbimiz duygulanacak. Yani sürekli bir fabrika gibi üreten bir mümin olacağız ve etrafımıza ürettiklerimizle daha fazla destek olacağız. Cenab-ı Hak bizleri boş kalmaktan, boş durmaktan, boşa harcamaktan, ömrümüzü boşa heder etmekten, vaktimizi ziyan etmekten muhafaza eylesin. Ramazan mevsiminde vaktin kıymetini, zamanın kıymetini, ömrün kıymetini bilerek bu güzel zaman dilimlerini en güzel şekilde değerlendirmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.